Evet, şimdi Muhayyer Kürdi Saz Semaisi ile programımızı açıyoruz. Sonra
E, senelerdir Bursa'da müzisyenlik, sanatçılık yaptım. Ve bu konserimizde de Taşçeşme Derneğimiz var bizim. Taşçeşme Musiki Eğitim ve Öğretim Derneği. Ee, onunla konserler veriyoruz. Fakat bu projemiz bizim çok güzel. Ee, Hollanda, Rotterdam Türk Müziği Koromuz geldi. Onları davet ettik. Onlar da seve seve geldiler. Onlarla beraber güzel bir konser vereceğiz.
Hollanda Türk Klasik Müzik Korosu'nu adı olarak bu konsere katılmanın mutluluğunu duyuyoruz, yaşıyoruz. Koromuz Hollanda'da Türk müziğinin, Türk klasik müziğinin gençlere, yeni nesillere aktarma ve yaşatma amacındadır. Gelecek nesillere taşımak istiyoruz.
Bir yıldır bu işi yirmi yıl aşkın yapıyoruz.
Hüseyin Hocam'ın davetiyle biz e, Hüseyin Taşçeşme Derneği olarak davetine icabet ettik. Ve Mudanya Korosu olarak, kardeş koro olarak katıldık. E, Hüseyin Hocam'la gerçekten çalışmak çok büyük bir disiplin gerektiriyor. İnanılmaz bir disiplin ve biz çok memnunuz.
Hollanda'dan böyle bir teklif geldi bize. Mudanya Koromuz var, çok güzel. Üç koronun bir araya gelip böyle bir e, program yapalım dedik. İnşallah bu akşam e, çok güzel izleyicilere bunu vereceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Taşçeşme Derneği'nde olmak bir ayrıcalıktır.